Evet arkadaşlar, bu konuyu işlemek için daha iyi bir yöntem buldum ya. Kıta kıta ayırmamız gerekiyor galiba. Hatta ben yani bir ay daha işlenebilecek konu olduğunu düşünüyorum. Her haftaya bir kıta ayırsanız Okyanusya'yı da yarım hafta. Mesela Mart'ın sonundaki 3 günde Okyanusya işlenebilir. Topu topu 10, 14 ülke var zaten. Hepsinde profili birbirine benziyor. Tonga Cumhuriyeti dışında. Tonga'da tabi ilginç bir yer başlı başına. Ya özetle aslında her kıtada 5 parmağa geçmiyor yani iyi ülke sayısı maalesef. Avrupa tek istisnası Avrupa arkadaşlar. Avrupa dışındaki kıtalarda yani 10 ülke oluşturmak bile çok zor listede iyi ülke sınıfında. İşte dünyanın geldiği içler arası durumu biraz daha açıklıyor. Yani daha savaşlara, yıkımlara gelmeden sosyal adaletsizlik, işte ne bileyim nörolojik problemler, aklına gelebilecek çok şey var. Dünya biraz tipsitör ve alt üst olmuş yani. İşte bunun yani her şeyden önce dünyanın düzelmesi için bunun teşhisin konulması gerekiyor. Dünya harbiden yani çok kötü bir konuma gelmiş. Yani olay sadece Ukrayna ve Rusya'nın savaşması olayı değil yani. Savaşların bu kadar sık olması da aslında bu konuyla alakalı. Yani insanlar kavga ediyor, iletişim çok kötü. Savaşların da sebebi o yani, iletişimin kötü olması. İşte dünyayı iyi anlamak için arkadaşlar kıta kıta değerlendirmek lazım. Şimdi ben bundan sonra böyle yayınlayacağım artık. Mesela Avrupa'da geriye kalan 15 ülke Avrupa'nın en kötü ülkeleri diye yayınlayabilirim. İçinde Türkiye'de var. Yani Türkiye Asya'da değerlendirseniz zaten Asya'daki en iyi 10 ülkeden 5'i Türk Cumhuriyetleri ve Moğolistan. 4 Türk Cumhuriyeti ve Moğolistan. Azerbaycan'ı Avrupa içinde alıyoruz çünkü. Aslında Azerbaycan da oraya konulabilir yani düşününce. İşte diğerleri de şey aslında biraz ünlü ülkeler yani şey gibi Nepal, Butan, işte Seyşel, Maldives, Seyşel dedim ya. <laughs> Sri Lanka, Maldives. Orada belki biraz Filipinler hani questionable ama güzel ülke yani sonuçta. İyi ülke denilebilecek bir ülke. Yani Asya hukuk sistemi en kötü kıta olduğu için arkadaşlar Asya'da liste oluşturmak en zoru. İşte Afrika'da da yaklaşık 5 ada ülkesi var çok iyi. Ada olanlar yani Mauritius, Madagaskar, işte Seyşel, Sao Tome, Cabo Verde. Ada olmayan ülkelerde yine liste oluşturmak zor. Yine en iyi yer Batı Afrika'dır. Sierra Leone, Togo falan onların olduğu yer işte.
Afrika'nın problemi çok tabi. Orada <laughs> liste oluşturmak zor biraz. Amerika'da da çok kolay değil arkadaşlar. Amerika'da da yine mesela 10. Ülke Meksika olmak üzere iki kıtada toplam bir liste oluşturabiliyorsunuz. İşte Güney Amerika'dan 9 ülke. Ben Brezilya yerine Meksika'yı tercih ettim şahsen kültürel mirasından dolayı. Ama benzer ülkeler yani. Brezilya'yı da sayarsanız 11 ülke yapıyor. Liste oluşturmak harbiden zor yani. Tabi Asya'ya göre biraz daha iyi Güney Amerika. Neyse şimdilik bu kadarla yetin arkadaşlar. Şartlar zorlayarak video çektik gördüğünüz gibi. Size bütün dünyayı anlatıyoruz. Daha ne yapalım arkadaşlar? Bak bu kadar bilgiyi bir yerde bulamazsınız. İyi günler.